Evet, e, arkamda gördüğünüz duman sabah bu sabah saat 10 civarında gelen ihbarda buraya geldim. E, maalesef burada bir firma veya işte bilimsiz bir insanların dötmüş oldum. Bilim kanatımızı kimyasal olduğunu şüpheliyim. Şu anda burada nefes almak gerçekten zor. Ben bu bölgenin muhtarıyım, Aslanbey Mahallesi mutarıyım. E, maalesef burası biraz sahipsiz gibi ya yani, da e, burada yerleşim olmadığından dolayı, fazla hareket olmadığı için böyle bazı e, sorumsuz insanların bu şekilde gelip burada da çevremizi kirlettiği görüyorsunuz. Bu dere güzel bir dereyiz aslında. Değişik değişik balık çeşitlerimiz vardı, hayvanlarımız vardı. Bu dere aynı zamanda Körfez'e e, e Buradan geçerken bunlar tarafından da geçiyor. Bu dere de böyle bir katliamda sorumsuzların ve en ağır şekilde de cedavulunu istiyoruz. yeterli değil. Çünkü burada yaşayan bir sürü canlılar var. Bu canlıları katlettiler. Bunların bir an önce bulunmasını talep ediyorum. İnşallah da en kısa zamanda bize de bilgi verirler. Zaten ben Tarp Tepesi'nde söyledim. Bana da bilgi vereceklerini söylediler. Gel arkadaşlar. konunun takipçi olacağız. Ee, i̇nşallah tekrar e, böyle bir şeyle yaşamayız. Bu bir facia. Teşekkür ediyorum ne görüyor musun? Bak sudayken kap... Kaynıyor şu an. Ya sabah ondan beri burada. Şöyle bak nasıl kaynıyor ya bugün.